Henüz kendisini sözcüklerle ifade etmeyi bilmeyen çocuğunuz ağlayarak sizinle iletişim kurmaya çalışır. Özellikle yeni doğan döneminde ve yaşamın ilk aylarında acı, açlık, yorgunluk, uykusuzluk, bezin doluluğu, ortamın ısısı gibi fiziksel bir sorun ile ilişkili değişik tondaki ağlamaları ayırt etmeye çalışın. Dünyaya alışmaya çalıştığı bu süreçte yaşadığı stresi azaltmak için bol bol kucağınıza alın, temas edin, sarılın, yumuşak bir ses tonu ile onunla konuşun, ninni söyleyin. Ağlar ağlar susar. Hemen kucaklama, aman kucağa alışmasın diyenlere kulak asmayın. Bebeğinizin size, sıcaklığınıza, sevginize ve onu anlama çabanıza ihtiyacı vardır. Ancak bir buçuk iki yaşlarından itibaren en küçük ağlamalara hemen müdahale etmek ağlamaların artmasına ve bunun alışkanlık haline dönmesine neden olur. Çocuğun kendisini ifade etme ve ihtiyaçlarını belirtmek için konuşmasını teşvik edin. Yöntem olarak ağlamayı tercih ettiğinde bu davranışı pekiştirmemeye dikkat edin. Bebeğinizle hayatının ilk günlerinden itibaren konuşarak iletişim kurmaya gayret edin. Sevgili anne babalar, çocuğunuzla konuşun ki sizi dinlesin ve onu dinleyin ki sizinle konuşsun.